Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 15. sezon Royal Pass'ini inceleyeceğiz. Bakalım Royal Pass'e neler gelmiş. Kulaklığımızı takalım şöyle bir. Ninja mısın kanka sen, nesin? Of. Sağdaki kostüm çok güzelmiş lan. Biz hemen şuradan pas yükseltten şunu bir direkt satın alalım. Tamam, direkt 26 oldu. Şimdi bir de envanterimizde 5 vardı. Geçen sezondan veriyordu. 5 500 RP. Heh. Tamam, 31 olduk. Şimdi Royal Pass'e gelelim şöyle bir. Kıyafeti aldık mı? Şu an aldıysak bu kıyafet hoşuma gitti benim ya. Maskesiyle birlikte efsane oluyor. O Thompson verdi. Tamamdır. Güzel. Sis bombası bende yoktu. Sis bombamız oldu. Güzel oldu bu. Çanta fena duruyor, efsane. Bu sanırım o görseldeki soldaki adam. Tamam, bunlar ne şunlar? Tamam, başka bir şey yokmuş burada. Nerede kanka o? Yani orada durduğundan yok. Güzel aslında. Kıyafet güzel ama kaskı pek yakışmamış. Sanki kelmişiz de kafamız parlıyormuş gibi olmuş. Neyse, diğerlerine bakalım. Nelerimiz varmış başka? Tavamız var burada bir tane. Samuray gücü. Ninja zannetmiştim, samuraymış. Tamam, bu setin adı büyük ihtimalle samuray bilmem nesi olmuştur. Şimdi görürüz zaten. Başka neler var kanka? Şöyle bakalım. O VSS'im. Aa, bu set güzel aslında, biliyor musun? Set benim hoşuma gitti. VSS de çok uyumlu. Uçağımız güzel. Ama daha güzel uçağımız da olabilirdi. Kraliyet kaplamasına yakışan bir kaplama olmamış bence. Kraliyet deyince daha böyle... Hatta biz kamerayı şöyle yapalım da. Hatta şöyle mi? Nasıl yapalım lan? <laughs> Bilemedim. Ya da burada kalsın. İsmini ben söylerim size. <laughs> Ulan var ya, 100 olmak için 200 UC falan eksik kalıyor. 200 UC de atmam gerekiyor şu anda. Tamam, Royal Pass sezon kartları falan vesaire var. Ondan sonra Oo, bu kıyafet farklı bir kıyafetmiş. Biz bunu almamışız. Aa, oha. Kanka bunu bir dakika. Şunu rütbeyi yükselt. Şöyle bir 41 rütbe alalım biz. Şimdi. Neredesin kanka sen? Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Ben seni görmem lazım. Şurada bir yerlerde olması lazımdı. Şu kıyafet. Şimdi. Tamam kanka. Şimdi görüntüle. Kanka bunu nasıl yüksel... Bu... Şu ödüllerimizi de alalım. UC'yi seç kanka. Lan ver hadi ha. Şurada bir başlığı var bunun. Gölge suikastçı maskesi. Sanırım en sonda veren kıyafetin maskesi bu. Bu mu ya? Bu değildir. Tavamız var burada bir tane. Samuray gücü tava. Bu tavayı kullanırız. Gerçi bir samuraya tava çok lazım değil. <laughs> Arkasını korumasına gerek yok da. Olsun yine de biz koruyalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi uçağı alalım bakalım. Kraliyet kaplaması. Uçak kraliyet kaplamasına göre dediğimiz gibi bir tık aşağıda olabilir. VSS'i merak ediyorum ben. Şimdi hepsini al. Kanka seç şunları. Aynen öyle. VSS nereye gitti? Oğlum VSS'i göstersene bize. Heh, neyse biz 73'e kadar gelmişiz. Rütbe al dediğimiz zaman nereye kadar alıyoruz? Yani rahatlıkla 100 yapıyoruz zaten. Bilerek direkt 100 yapmadım çünkü yani UC hemen harcamayalım UC'yi. Bütün UC beleşe gitmesin diye. Şuradan mesela rastgele bir görevi direkt üçlü yaptığım zaman zaten şey verdi ya, sezon görev kartı verdiği için buradan mesela bunu yaparız direkt. Hepsini al dediğim zaman buradan da bir 75 şey geldi. Royal Pass geldi. 75 UC kâra geçmiş olduk yani. Bu gerekli bilgiyi size verdiğim için de rica ederim. Teşekkür etmenize gerek yok. Yani zaten Royal Pass'i fullleyecek adam bunu düşünür mü yani? Royal Pass fullliyoruz burada, hala fakir fakir düşünüyoruz ya. O kadar Royal Pass fullliyoruz değil mi? Tamam, Royal Pass'i full alıyorum kankam ben. Ya da dur alma, 5 UC kâra mı geçsek? Tamam, biz en iyisi direkt fullleyelim bunu kankam. Direkt fullleyelim. Fullliyoruz zaten bu UC'ye. Bir rahatlama geldi ya. Şimdi neler var kankam? Bu neymiş? Avatar çerçevesi. Bu güzel bu arada ha. Harbiden oyunlarda böyle şeyleri yaptıkları zaman güzel oluyor. Ninja, samuray, savaşçı tarzında hani bir şeyler geldiği zaman oyuna güzel oluyor. Yok süslemeli tarzında bir şeyler geldiği zaman hoş olmuyor. Şu kaskı da merak ettim bak, bu nasıl bir şeymiş? Oğlum Kaska bak. <laughs> Oğlum bu kask fena halde hani. Düşünsene. Karşına 4 tane adam geliyor. Hepsinin kafasında bu kasktan var. Bir de dibine giriyorlar böyle, kafalarını görüyorsun. <laughs> Yani bana bir gülme gelebilir o an. Hani çok hoş bir detay olmuş. Kask harika olmuş bence. Hem şöyle UC'leri falan da alalım buradan. Ben şeyi de unuttum bu arada. Biraz önce düşünüyordum. 100-200 UC'ye falan yetmiyordu. Fullleyemiyorduk. Nasıl 200 UC falan atmayı düşünüyordum. Bir baktım zaten burayı yaptıkça UC vermeye devam ediyor. 30'lar 30'lar veriyor. 200-300 daha UC geldi bana. Rahat bir şekilde fullledik. Şimdi kankam benim merak ettiğim konu şu en son. Oo, burada bir AKM deseni varmış. Kankam bu AK deseni fena görünüyor. Buna bir yakından bakmak lazım. Otomatik silahlardan AKM'de çok bir desenimiz yoktu ama bu desen uzaktan pek anlayamadım ama bunun yakından duruşu çok güzeldir. Çünkü arka tarafları böyle desenli desenli küçük küçük. Şimdi samuray kıyafetimiz nerede bizim? Samuray kıyafetimiz nerede? Heh, buradaymış. Samuray gücü giysisi. Aynen. Samuray giysisi falandır diye düşünüyordum ben de. Orada ne yazıyor lan? Üf, kask efsane ya. Kask gerçekten bir samuray kaskı gibi. Tamam kanka. İnceleyeceğim ben seni. Şu, hepsini alalım şuradan. UC'yi seçelim. Şimdi envanter kanka. Kaskı da tak şunu. Fena olduk ha. Ama bunu bak bak bak. Bunu bir karakteri şey yapmamız lazım. Görünüm erkek yapmamız lazım hemen. Samuray maskesi alıyoruz. Sen diyorsun kask takıyorsun 3 seviye. Orada ne yazdığını göremedim. Bhan mı yazıyor? Öyle bir hani samuray geçmiş hakkında çok bir bilgim yok ama büyük ihtimalle gerçek hayattan bir şeyler yapmışlardır. Tamam, şimdi bize verilen gelen şeylere bakalım. Kaskımızı takalım. <laughs> Ulan ya. Hem ürkütücü hem böyle sevimli bir kask olmuş. Ben hani şimdi çanta da vardı bizim. Dur dur. Altın Geceler sırt çantası. Altın Geceler falan ne demek istiyorsun pek anlamış değilim ama kanka bize başka silahlar da mı verdin sen? VSS verdi. Ben de VSS'in skin'i yoktu. Bu güzel oldu bak. Sade desenler falan harika oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle gümüş, altın, ona benzer ya da düz renk skinler gayet hoş duruyor. Başka ne var? Hafif makineli Thompson. Thompson'da şu vardı. Zamanında şeyde veriyordu. Elmas ligine mi çıkınca, Taş ligine mi çıkınca orada bir şeyler de veriyordu. Oradan almıştım. Başka da yoktu. Şimdi şöyle bir tane daha oldu. Güzel oldu. Güzel. Bunu kullanırız artık. Aa, bunu HDR alıp bakmadık. HDR alıp bakalım. HDR alıp ayarlar nerede? Ayarlar tuşunu arıyorum. Ha.
Bu kıyafet parlamıyor kanka. Bana parlayan kıyafet diye hani o kadar samuray kıyafeti falan dedim. Bu mu yani? Parlamıyor bile. Ben diğerini arıyorum da alınma tarihine göre şu. Bu birazcık parlıyor bak. En azından bu azıcık parlıyor. Bakalım. Ha, bu da parlıyor. Hatta bu da parlıyor. Başka ne aldık lan biz? Ha, buna geldiğim zaman bu parlamıyor ama zaten bir samuray parlamamalı bence. Ne alakaysa öyle bir şey söyleyesim geldi işte. Bu arada arkadaşlar bu kıyafet bazı konumlarda gayet güzel kamufle olabilir. Mesela kıyafetin şekline baktığınız zaman rengi sade olduğu için çok göze batmaz yani. Çimene falan yatsanız pusabilirsiniz. O yüzden samurayı bu konuda bir tık tercih edebilirsiniz. Şu kıyafete bakarak, şu kıyafete nazaran. Ama bu kıyafet de efsane güzel bir kıyafet. Neyse yeter bu kadar boş yaptığımız. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Umarım bu sezon bize uğurlu gelir. Hepimiz için hayırlı olsun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ne uzattım konuşmayı da ne sen dinliyorsun kankam buraya kadar. İyi ki varsın. Hoşça kal. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.